Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır yaklaşık bir 10-15 gündür video çekemiyorum. Hastaydım. Lanet bir hastalık bu. İnfluenza midir nedir artık ismini de telaffuz edemiyorum. Ona yakalandım. 2-3 gün gerçekten böyle yani sesim mesim çıkmıyordu. Anca yeni yeni toparladım. Her neyse. Bir önceki videomuzda kanalımızda 21 kişi vardı. Şu an 65-66 kişiyiz. Güzel kazandırmaya devam ediyoruz. Artık korner bahislerine döndük. Bunu belirteyim. Neden derseniz son bu Avrupa maçlarından sonra inanılmaz dedi. Tüm dünyaların yattığı bir akşam oldu geçen hafta Perşembe günü. Yani ilk yarılarda gol beklediğimiz maçlarda gol gelmedi. Gol oldu, iptal oldu. Gol oluyor, iptal oluyor. Yani bir maçta iki kez iptal olur. Olur mu? Bir penaltı kaçar mı? Yani bu tamamen şikedir. Biz artık ne yapıyoruz? Sistemle biz affedersiniz amele gibi gol bekleyeceğimize korner bahisi yapıyoruz abi. Bundan sonra bu. Hemen göstereyim. Dün akşam Braga maçıyla ben başladım. Braga maçına kadar da zaten az çok güzel ilerledik gol bahislerimizde ama böyle bir karar aldım kendimce. Artık korner bahisi vermeyi düşünüyorum. Şöyle hemen göstereyim size. Braga maçına 7.5 üst korner demişim devre arasında. 1.52 orandan 2-3 tane korneri vardı. Bu maçımız geldi arkadaşlar. Şöyle altta da zaten kazandı diye gösterdim. Maccabi Tel Aviv maçına ise 7.5 üst oran 7.5 üst korner demişim. Bu da dakika 89-90'lı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. 1.97 orandan geldi. Bu da geldi arkadaşlar. Şöyle korner bahisimiz geldi. Bir tane riskli bir bahis dedim. Gene aynı Maccabi Tel Aviv maçından. Bu da 90 artı 3'tü sanırsam. 11.5 üst diye. Uzatması da yanlış hatırlamıyorsam 7-8 dakika verdi. Maçta 1-1'di. 2 korner daha olur demişim. 2.55 orandan. 1 dakikada 2 korner attılar peş peşe. Müthiş bir kazanç elde ettik diyebilirim buradan. Grupta zaten paylaştım. Şöyle çok hızlı won yazmışım zaten. Bundan sonra gol bahisi yok. Korner bahisi var. 3 korner bahisi verdim. 3'ü de geldi. Ondan sonra Braga maçına bir şöyle 10 üst korner ve 10.5 üst korner vermişim. 80'lerde yanlış hatırlamıyorsam. Bu verdiğimiz iki bahisi bir tanesi iade aldık. 10 üst Kornerimiz iade oldu. Braga maçına gene aynı maçımızda 10.5 üst kornerde maalesef yattı. Nazarlık oldu dün akşamki bu maçımız. Sonra Chelsea maçına geçtik. Chelsea maçına da arkadaşlar ilk yarı ev sahibi 2.5 üst korner demişiz. Tabii ben burada oran verdiğim zaman oran atıyorum 1.49 ama bu bahisi görüp de alan arkadaşlar o oran 1.55'e kadar çıkmış oluyor yani o aradaki sürede. Bu maçımız da geldi arkadaşlar. Braga maçına sonradan dakika 90'da 8.5 üst vermişim. Şöyle geldi. Bunun oranı da arkadaşlar 1.53. Şöyle Chelsea maçımız da geldi. Bunu da göstereyim size. İlk yarı 3 korner yaptı Chelsea. Devam ediyoruz. Şöyle de açıklama olarak yazmışım. 7 korner bahisi vermişim. 5 tanesi won, bir tanesi iade, bir tanesi de kaybetmiş arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Girona Las Palmas maçına devre arasında bir bay korner bahisi verdim. Toplamda 11 tane korner olmuş ilk yarısında bu maçın. Ben devre arasında 1.57 orandan 16.5 alt bahisi verdim. Tam hatırlamıyorum ama ikinci yer galiba 3 tane korner oldu. Öyle bitti. Yani 14 kornerle ya da 15 kornerle bitmiş olabilir. Yani 16 bile olmadı. 17 hiç olmadı zaten. Bu maçımız da geldi. Ardından Levante maçına burada da ev sahibine Levante'ye 9.5 üst korner demişim. 1.41 orandan arkadaşlar. Bu da çok temiz bir şekilde geldi. Şöyle de paylaşıyorum. Korner gifi paylaşıyorum. Bahis tuttuğu zaman. Yazmışım bundan sonra korner bahisi başka da yok. İptal edilen gollerden sıkıldık. Artık en iyisi korner bahisi. Sonra Chelsea maçına geçiyoruz. Burada da Chelsea'ye ev sahibine 4.5 üst korner demişim. 1.57 orandan demişim. O ardından Şile Kupası'ndan Colo Colo maçına ilk yarı 3.5 üst korner demişim. Dakika 40'tı. Colo Colo maçımız geldi 1.62 orandan. Maalesef Chelsea maçımız yattı. Bu da ikinci lozemiz diyebilirim. Ne yapmışım? Geceyi öyle kapatmışım. 11 korner bahisi vermişim. Bu 1-2 saatlik dilimde 8 tane won, 2 tane loze, bir tane de iade almışız. Hiçbir paylaşımı silmiyorum bu arada. Bugüne nasıl başladık? Çok güzel başladık diyebilirim. Endonezya Ligi'ndeki bu maçımız arkadaşlar deplasman takımı ilk yarı 2.5 üst demişim. Çok temiz bir şekilde geldi 1.56 orandan. Tabi bu oranları paylaşımda 1.56 ama bunu görüp de alana kadar bu oran 1.60 falan oluyor yani 1.60'lara geçiyor.
Tekrar gene Endonezya Ligi'nden arkadaşlar 1.43 orandan vermişim. Oran bekleyip alabilirsiniz yazdım. Burada da mesela ev 3 korner oldu. İade tamam. Şimdi bir korner daha yazmışım. Ve o da geldi arkadaşlar. Wonladık. Korner bahisimiz kazandı. Kocaeli Sivas maçına geçiyoruz arkadaşlar. Deplasman ilk yarı 1.5 üst korner demişim Sivasspor için. 1.47 orandan bu da tertemiz geldi. Sivas maçına herkes ilk yarı gol almış. Eminim aldı zaten. Ama biz korner aldık. Golden önce wonladık. Gol bekleyeceğimize korner bekleyelim. Gerçekten de öyle. Ve ki benim verdiğim bu dakika, bu maç mesela saat 1'de başladı. Sivas maçı saat 1'de başladı. Ben 1'i 12 geçe, yani dakika 12'de ben bu bahisi verdim. Dakika 12'de gol olur oranı 1.20 1.25'di. Ama benim verdiğim oran 1.47 ve dakika kaçta gelmiş mesela wonlamışız. 35. dakikada wonlamışız. Hemen devam ediyorum. Şurada Paraguay Rezerv Ligi'nden bir bahis verdim. İlk yarı 3.5 üst korner verdim. Bu maç öyle bir maç oldu ki maç 10 dakika durdu ve 4 dakika uzatma verdi. Bir kornerden maalesef kuponumuz, yani bu bahisimiz yattı. Çok kötü oldu. Yani en az 7-8 dakika vermesi lazımdı. Parça parça bir yerde 4 dakika, bir yerde 3 dakika, bir yerde 2 dakika, bir yerde 1 dakika maç durdu yani. Maçı da izledim. Yapacak bir şey yok. Tekrardan geçiyorum Braga maçına. Braga maçına da ilk yarı 5.5 üst korner demişim. Ortaya 1.40 orandan. Bu da geldi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Peşine gene ilk yarısından yattığımız bu Paraguay ligindeki maçımıza iki tane peş peşe bahisler verdim. Peş peşe vermemenin sebebi şu. Bu maçımıza 10.5 üst korner verdikten bir 15-20 saniye sonra kornerimiz bir korner daha oldu. Ve hemen peşine bir korner, yani 11.5 üst korneri daha verdim. İkisi de geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 10.5 üst kornerimiz geldi. Tertemiz. Ardından 11.5 üst kornerimiz de geldi. Devam ediyoruz. Ne yapmışız? 4 saatte 7 korner bahisi, 6 won 1 loze yapmışız. Geldik İstanbul maçına, Başakşehir maçına. İlk yarı 2.5 üst korner demişiz. Bu maç dakika 33. dakikaydı. Zaten saatten de anlıyorsunuz. 3.30'da başlamıştı bu maç. 33. dakikada verdim. İlk yarı bir korneri vardı sanırım. Başakşehir'in başka da yoktu. Bu da 10 dakika sonra, yani dakika 40'da 42'de geldi. Wonladık. Hemen devam ediyoruz. Stoke City maçına geçmişiz. U21. İlk yarı ev 2.5 üst korner demişiz arkadaşlar.
Oranla güzel 1.84 orandan dakika 17'de, saatten anlayabiliyorsunuz zaten, saat 16.17'de paylaşmışım. Maçta 4'te başladı. 17 dakikada verdim ve bahisimiz 1.84 orandan geldi. Şu anda daha paylaşım yapmadım. Grubumuz şu an benle beraber 66 kişiyiz. Dediğim gibi bu sayımız ileride daha da çok artacak ve daha da güzel kazançlar sağlayacağız. Bundan sonra korner bahisi ve günlük böyle güvenliğim bir kupon olursa analiz edip güvenliğim kupon olursa onları paylaşacağım. Başka yok. Canlıdan gol bahisi paylaşmak istemiyorum artık. Gerçekten bu iptal edilen gollerden bıktık. Artık korner. Yani bu kadar basit. Video bu kadar arkadaşlar. Telefon çaldı. Video kesildi. Kusura bakmayın. Telegram linkimizi hem açıklama kısmına hem de yorum kısmına bırakacağım. İsteyen arkadaşlar gelebilir. Kafasına yatan bahis olursa buradan seçip oynayabilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.